Gerçekleşecektir Rabbimin vaadi, yerine gelecektir enbiya ahdi, alt üst olacaktır şeytanın tahtı, Hatemül Evsiya geldiği zaman. Son bulacak hayat denen bu zindan, kıtlık görmeyecek diyarı Kenan, Yakup çekmeyecek bir daha hicran, o Yusuf-i Zehra geldiği zaman.
Zahir olur bir bir alemde sırlar, kış son bulur, güneş olur aşikar. Nergis gülü eder alemi gülüzar, bahari kainat geldiği zaman. Seraba koşanlar bulur meyinat, sakinin elinden olurlar harap. Açar ay yüzünden yarımız hicap, o nesimi hayat geldiği zaman.
Kabe'den semaya kaim sesi yükselip mest eder aşık herkesi. Can verir aleme kutsi nefesi, ruhların tabibi geldiği zaman. Acılar, hüzünler artık son bulur, zalimler kahrolur, mazlumlar gülür. Alem faziletin bezmine gelir, aşıklar Habibi geldiği zaman.
Kuruyacak kökü yalan dolanın, son bulacak devri gaspın talanın. Gülistan olacak alem inananın, o cennet tavusu geldiği zaman. Noksanlıklar artık kamil olacak, insanlık her şeye kabil olacak. Herkes o Mevla'ya sail olacak, hilkatin namusu geldiği zaman.
Kur'an olacaktır yeniden tefsir, hakikatler zuhur edecek bir bir. İnsan anlayacak insanlık nedir, o insanı kamil geldiği zaman.
Her yerde fazilet hakim olacak. Hakkın emri artık kaim olacak. Batıl yok olmaya mahcup olacak. O emri adil geldiği zaman.
Bayram edecektir bütün kainat, sahile varacak keşti necat. Rahmet yeryüzüne inecek kat kat. Mazlumlar penahı geldiği zaman. Kurulacak adaletin divanı, yerde kalmayacak Hüseyin'in kanı. Yerine gelecek hakkın fermanı, hüccet-i ilahi geldiği zaman.
Şafak ufuklarda elbet doğacak. Alem nur, yağmur gibi yağacak. Adalet zalimi, zulümü boğacak. Varisi peygamber geldiği zaman.
Mehdi adıyla süslenir her yer. Bütün yerler gökler Mehdi Mehdi der. Sevinir Murteza, Zehra peygamber, kaim-i muntezar geldiği zaman.